Merhaba arkadaşlar, Salihle Minecraft macerasının 4. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere balık tutmayı ve zırh yapmayı göstereceğim. Malzemeler alayım. Bir de demir. Bunlar bir tane ağaç kesiyorum. Bu arada hala koyun bulamadım. O yüzden yatak yapamadım. İlk olta yapımını göstereceğim. Yay yapamam çünkü 3 tane gerek. Bende 2 tane var. İlk çubuk yapıyoruz. Olta da şu şekilde oluyor. Şimdi her suda tutabilirsiniz. Şuralarda bir su vardı, orada tutuyor. Sağ tıkladığımızda bu kendiliğinden gidiyor. İp çekildiğinde bunu çekeceğiz ve zıplayacağız. Yoksa balık bu bir yerlere uçuyor. Hadi. Geldi galiba. Gelmedi. Bir dahaki bölümde elmas bulma yöntemini göstereceğim ve sonra survival çekmeye başlayacağım. Hala gelmedi. Neyse ben zırh yapımını göstereyim. Eve gideyim. Nerede ev? Burada. Bahçesi buradaysa. Ha, o köylü evlerinden buldum. İnsanların yattığı dedi. Oraya sonra gideceğim.
Bunun için size gerekenler 24 tane demir. Ama bende 8 tane var. 8 taneyle sadece yapılışını göstereceğim. Bunu evet aldım. Zırh şu şekilde oluyor. Böyle zırh oluyor. Şu şekilde kask oluyor. Şu şekilde bot oluyor. Ve şu şekilde de pantolon oluyor. Evet, ok yapımını göstereyim size. Balık tutmayı gösterdim. Bunları bir dahaki bölümde göstereceğim. Ok için bir tane bundan, bir tane de bundan lazım. Ok da şu şekilde yapılıyor. Şöyle. Evet. Ok da bu şekilde yapılıyor. Veya iskeletordan düşüyor. Gel size biraz daha balık tutalım. Ya da ben bu bölüm elmas tutmayı göstereyim. Bir dahaki bölüm Solar Survival çekeyim. Elmas bulmak için F3'e bastığımızda burada bir şeyler çıkıyor. Burada bir Y değeri var. Gördüğünüz gibi bu sizin yüksekliğiniz. Şu an 63'teyiz. Nerede? 63'teyiz. 11'de sağınıza, solunuza, önünüze, arkanıza kazdığınızda böyle mağaralar çıkıyor. Bu mağaralarda altın, elmas, kızıltaş, lapis lazuli, zümrüt, demir her şey oluyor. Bunu göstereyim. Şu an 35, 34, 33, 32, 31, 29. Evet, kazanım 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11 ve tam. Ben böyle kazdım. Şurada kömür var. Ha, burada kızıl taş var. Gördüğünüz gibi. Kızıl taş çıktı. Bu kızıl taşla tuzak filan yapılıyor. Belki Solar Survival'da gösteririm.
Neredeydi? Neredeydi ya? Evet, 11'de sağınıza solunuza falan kazıyorsunuz. Ben bir tane bulduydum da kayboldu galiba. Şuralara bak. Ha, şu taraftaydı galiba. Evet arkadaşlar, böyle elmas bulunuyor. Nerede ya bu mağara? Ama mağarada genelde lav oluyor. Evet. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar.